Herkese selam arkadaşlar. Biraz geç söyledim. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ee, baya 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 günler geçiyor. Minecraft oynamıyoruz. Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda kimse yok. Kendi kendime güzel bir evler yaptım arkadaşlar. Güzel şeyler yaptım. Sizden like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Buraya tam tam on bin like gelsin arkadaşlar. Ve abone olmayı, iki, e, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoplamadan zıplamadan koltuğunuza oturun arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Geçelim Minecraft'ımıza. Minecraft'a girdim arkadaşlar. Biraz yavaş açıldığı için videoyu biraz keseceğim aradan. Açılıyor hatta. Bu arada arkadaşlar e, Alp, Ömer Alperen e, Keskin diye bir YouTuber kardeşimiz var. Onu da izlemeyi unutmayın. Şu an komşumuz o bizim. Onu da izlemeyi unutmayın. Ona da like patlaması atın arkadaşlar. on bin like Alperen. Ömer Alperen Keskin diye yazın. on bin like ona da gelsin. Bana da gelsin arkadaşlar. Like patlaması bekleyelim. on bin kişi onu izliyor. on bin kişi beni izliyor. on bin yedi yüz kişi onu izliyor. on bin yedi yüz kişi beni izliyor. on bin kişi, on bin yedi yüz kişi bana like atsın. on bin yedi yüz kişi de ona like atsın arkadaşlar. Like, like'ınızı eksik, esirgemeyin arkadaşlar. Neyse. Çok konuştuk. Alperen biliyorum çok şey yapamıyor. İşte Minecraft oynuyor ama ekranı göstertemiyor. Onu işte Mobizen'den şeyler yap dedim. Mobizen yükle, Mobizen'den video çek dedim. O da işte ona bakarız dedi de belki Mobizen'den çekemeyebilir arkadaşlar. O YouTube şeyinden çekiyor arkadaşlar. Ondan da çekebilir aslında. Ama olsun, daha Mobizen daha iyi. on beş dakikalık video yapabilirsin mesela. on altı dakikalık yaparsan hesap koruması falan yazıyor. Yani video yapamıyorsun. Evet arkadaşlar, Minecraft'ımız açılınca görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ben A M yapıyormuşum. Dur, ilk önce bir yağmuru keselim arkadaşlar. Saat şu an bir saniye yanlış yaptım. Hava durumu açık. Gönder, tamam.
Hani olmuyor. Bir daha. Heh, oldu oldu, tamam oldu. Oldu oldu oldu. Tamam, açık oldu arkadaşlar. Böyle arkadaşlar şehrimiz var. İlk başta bildiğiniz üzere bir saniye. Daha bunu tamamlayamadım. Bu binareyi tamamlayamadım daha. İlk başta bunu yaptım arkadaşlar. Sonra bunu yaptım. Ondan sonra bunu yaptım. Ondan sonra bunu yaptım. Ondan sonra okulu yaptım. Sonra bunu hastaneye yaptım. Sonra bu evi yaptım. Sonra bunu yapıyorum. Belediye başkanlık yeri arkadaşlar burası. Güzel yer oluyor arkadaşlar. Bak bakın bir saniye. Belediye başkanlık yeri. Efsanevi dolusu. Kaç katlı sizce arkadaşlar? Tabii ki de üç katlı olacak. iki katlı yapamam. Çünkü iki katlı yaparsam kötü duracağını düşünüyorum. Ee, devam. Şöyle. Bu arada arkadaşlar bu oyunun bu oyunu yükleyemeyenler için linkini açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar. Linkini vereceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Ama linkinin karşılığında tabii ki de like ve abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer like atmayacaksanız abone olun. Abone olmayacaksanız like atın. İkisinden birisi arkadaşlar artık. İkisinden birisini seçin arkadaşlar. Bir like bir T L arkadaşlar. Bir abone bir T L. İki abone iki T L. Böyle geçiyor dünya. Böyle arkadaşlar güzel yöntem yapıyorum. Yöntem. Işıklandıralım be. Buraları bir saniye bunu ışıklandıralım. Ah be. Ha, koydum tamam iki tane. İki tane de buraya. Sen niye burada duruyorsun kardeş? Tamam. Oh be. Zihnim açıldı be. Zihnim açıldı. Zeh. Evet. Buraları böyle yapmam ya. Yok yapsam mı? Bunu, bununla yapacağım. Aa abi. Yine olmadı. Böyle bölelim. Bunu. Bir dakika, yanlış oldu. Bunu böyle.
Oh! Allah ya. Tamam. Böyle ikili olacak. Tamam, güzel oldu ya. Tamam. Burası arkadaşlar belediye baş Yok, belediye başkanının yardımcısı arkadaşlar. Yardımcı odası. Böyle masa sandalye daha koymayacağım ama yapacağım onları falan. Ee, bir saniye. Nerede lan? Ekranımı buraya alacağım. Ya da şu aşağı koyayım. Ya bir saniye abi. Ekran ekran koyma, yürü git ekran. Heh, tamam. Ekranımı kapattım arkadaşlar. Gıcık oluyor. Ee, hemen bir tane yerine koyalım. Aa, daha çatı yapmamışım. Güzel. Böyle ikinci kata çıkıyor arkadaşlar. Burada belediye başkanlık yeri olacak. Böyle. Ya. Hı, iyi ki büyük yapmışım. Hı. Buralara arkadaşlar çit yapacağım. Neden? Çünkü e, birisi salak manyak olduğu için atlayabilir. Manyaklar olabiliyor böyle Minecraft'ımızda. Salak salak şeyler yapabilen adamlar da var. Böyle yol yapacağım. Şöyle ikişer ikişer yapayım çitle yol. Tamam, yeterli. Burayı kapatacağım. Çünkü ne kim ya? Kim lazım şey yap. Tamam. Çatıyı da yapak arkadaşlar. İçini de yapalım.
Böyle, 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 böyle. Tamam. Tam merdiven kısmını tamamladım. Oralar açık dursun. Burası arkadaşlar lobi. Lobi çok güzel bir yer. Lobi room'u I like me. Lobimiz arkadaşlar. Ee, tamam buna çit koymaya gerek yok. Aa, var var var. Şuralara var. Tamam. Kardeşler yaş. Buradan geçeceksin böyle. Tamam. Hadi eyvallah. Tamam. Böyle olacak arkadaşlar. Çatımız. Tövbe bismillah. Ha. Böyle olacak arkadaşlar. Üç katlı. Dedim. İçine bir şurayı tamamlayalım. Bir şey olmaz bundan. Böyle şöyle. Böyle. Böyle. Ah yanlış koydum. Böyle. Tamam. Orayı da aynı şekilde yapacağım. Böyle. Ah. Böyle. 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 Tamam tamam oldu arkadaş. Şunu kır. Bunu kır. Böyle yap. Tamam. Tamam oldu. Aynısını yaptım. Şuraya masa koyalım. Masamız. Böyle masa yapıyoruz arkadaşlar. Minecraft'ımız böyle. Minecraft dünyası. Minecraft'ı bilmeyenler o zaman bunu da bilmez. Böyle masa oldu. Salak salak masa. Minecraft'ta arkadaşlar bu olay var. Bu olayı hiç sevmiyorum. Bu olay olmasa var ya, böyle normal masalar olsa, masa sandalye olsa çok iyi olurdu. Ama Minecraft sevenler öyle değil işte Minecraftçılar. Aha. Yardımcı odasını da tamamlayalım. Hep orayı tamamlamışsın. Tamam, burası oturma yeri. Ha Bella diyor. Burada oturuyorlar. Tamam. Çok sakarım. Niye bu? Bu kadar çok sakarım? Çok güzel. Yok, bu masalar olmadı.
Başkanlık yerimiz arkadaşlar böyle. Tamam, çok güzel. Otursunlar da işte masa olmasını istemem. Tamam, güzel. Ya abi ya. Ama böyle yağmur hiç iyi olmuyor ki ya. Güzel, şu onlardan yapacağım çatıyı. Çok güzel bir çatı yapmaya çalışacağım arkadaşlar. İnşallah güzel olur. Böyle üçgen yapmak istemiyorum arkadaşlar çatıyı. Çünkü üçgen çatı gibi durur. Arkadaşlar belki belediye başkanlık yerini yapamayabilirim doğru düzgün. Linkini açıklama kısmından verdim arkadaşlar. Oradan benimle oynayabilirsiniz. Böyle arkadaşlar. Böyle. Neyse, bunu yapıp geliyorum arkadaşlar.